Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size bir şey söyleyeceğim. Pek çok izlemezsiniz bu çekeceğim videoyu. Bugün bir şey söyleyeceğim size. Yani şey diyeceğim. Arkadaşlar ben video atmıştım. Yazlıktayım. Burada internet yok ama sizin için internete bağlandım şu an. Çünkü tablette internet çekmiyor. Tabletlerde çekmez biliyorsunuz. Ben kanalımın adını karışık videolar gibi bir şey koyacağım. Ve her şeyi çekeceğim. Karışık şeyler çekeceğim. Yani her şeyi çekeceğim. Yani bilirsiniz yani mesela ne diyeyim? Mesela kamerada şarkı söyleyeceğim. Mesela bir tane ekran kaydı yaparak bir tane oyun oynayacağım. İzlediklerim şeyleri çekeceğim. Mesela yani işte ne bileyim, bilmiyorum öyle. Her şeyi yükleyeceğim. Artık ben her şeyi yükleyeceğim ben artık arkadaşlar. Ben başaramasam da vazgeçmeyeceğim. Ben sizden vazgeçmeyeceğim arkadaşlar. Ben Ben mesela çekeceklerimin bazılarını şimdi anlatabilirim. Mesela ne bileyim işte. Oyuncak açacağım videoda şu an 2 paket oyuncağımız var ama onu başka videoda açacağız. İsterseniz gösterebilirim ama adını söylemeyeceğim. Arkadaşlar mesela bu. Bunu açacağız. Ama bu videoda değil. İkinciyi göstereyim. Arkadaşlar diğeri de bu. Kocaman. Şöyle. Adını söylemeyeceğim demiştim. Arkadaşlar videolarımda ilk önce şu ilk gösterdiğim paketi açacağız. Yani ilk gösterdiğim paketi açacağız. İlk önce sonra diğerini açacağız. Bakın. Dönüyor. Parmak yaptım. Mesela ben trambolin videosu yükleyebilirim ama yükleyemeyebilirim. Arkadaşlar biliyorsunuz iyi. Neyse video çekiyorum.
Bir dakika. Video çekiyorum. Ne diyebilirim? Yani mesela yani vloglar çekebilirim. Vloglar falan çekebilirim.
Ne çekiyor?
Video şu an.
Babacığım.
Ne?
O videoyu yüklemek için de internetimizi izlemeyeceksin babacığım. Şu an sadece çek, yükleme ama.
Niye?
İnternetimiz az diyorum sana.
Tamam. Adana'da mı yükleyeyim?
Evet. Çekiyorsan çek. Adana'da sınırsız internete kavuşunca peşi peşine yüklersin.
Tamam. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Ben şu an yazlığım Mersin'de ve şu an Mersin'deyim ben. Adana'ya gelince bunu yükleyeceğim. Adana'da yaşıyorum ama Mersin'de de yaşıyor sayılabilirim. Yazlığım şu an burada. Ben şu an Mersin'deyim arkadaşlar. Kaç gün önce gelmiştik?
2.
İki gün önce geldik. Yani karışık videolar çekeceğim ben. Arkadaşlar çoğu şey çekeceğim yani. Orada boş boşuna kaynıyor. Ah. No. Nasıl? Deniz. Denizde ben. Denizde bir şeyler çekebilirim. Denizde bir şeyler çekebilirim. Yani <coughs> mesela ne bileyim işte. Bir tane boyama kitabımız var. Onu boyama videosu çekeceğim. Bak o baba. Bakın bu arkadaşlar. Arkadaşlar burada normalde boyama terapisi yazıyor ama kamerada ters gözüküyor. Şey diye gözüküyor.
Kamerada Amayop <laughs> ICPA Red gibi bir şey gözüküyor. Ama normalde burada boyama terapisi yazıyor. Arkadaşlar. Yani ne bileyim arkadaşlar. İşte dün bir tane video yüklemiştim. Şu oyuncakla. Şu oyuncakla dün bir tane video yüklemiştim sabah. O 5 izlendi sadece. Arkadaşlar ben CapCut kullanacağım. Yandı. Bununla bir tane video çekeceğim arkadaşlar. Dün bununla bir şey çekmiştim ama short. Böyle ne biçim bir şey. Arkadaşlar bunu kuzenim almış. Böyle bir şey yanıyor işte. İçinde top var. O da oradan ışık geliyor arkadaşlar. Yine onu çıkartabiliyorum ben. Ama çıkarmayacağım. Yani karışık videolar çekeceğim arkadaşlar ben. Kanalımın adını karışık karışık videolar yapabilirim. Ama geri Prenses Işıl'a da dönebilirim. Ama arkadaşlar niye Prenses Işıl olduğumu biliyorsunuz. Dur. Yani. Çünkü adım Işıl. Hoppa. Yüzük gibi oldu. Şöyle tak tak tak. Şöyle takacağım. Ne bileyim işte arkadaşlar. Neyse. Arkadaşlar ben bir sonraki videoda videolarımda ne yapacağımın tamamını anlatırım. Görüşürüz. Bye bye.